Mektup mu yazıyorsun?
Ah be yavrum, bak ne yaptın, oldu mu şimdi?
Ben bir şey yapmadım ki, sen yaptın Münevver anne.
İyi ama sen panik ettirdin beni.
Niye panik oldun?
Ay, panik mi dedim ben, ne dediğimi de bilmiyorum. Acele ettirdin diyecektim.
Dur öyle koyma zarfa, mürekkep döküldü, yenisini yaz.
Yok yok, azıcık bir şey.
Peki ver bana, ben atarım sonra.
Yo yo, ben kendim atarım.
Bana bak. Sen bana gizem falan mı yapıyorsun yoksa? Mektup arkadaşın mı var?
Hadi bakalım eğlen benimle. Zaten sitemliyim sana. Vallahi alırım o gazeteyi, vururum kafana kafana.
Heh, tamam. Gülfem Sipahi zılgıtını da yedik.
Sana demesi kolay. Ya o hanımefendi ne olacak? Onuru iki paralık oldu. Yazıktır, günahtır.
Ya hanımefendinin uzun zamandır reklama ihtiyacı vardı. İstediğini aldı Münevver anne.
Tibet Yalçın, duymamış olayım. Ne münasebetsiz bir ima bu böyle.
Ya tamam Münevver anne, kızma. Ya sen onu bırak da ne olur burada birkaç gün daha kalsan benim içim rahat etmeyecek.
Ah evladım, kaç kere söyledim. İnsan yaşlanınca evini arıyor.
Sen de haklısın. Ama bak yarın yanına yatılı birini gönderiyorum. Asistanım bugün ayarlıyor.
Ne gerek vardı anlamadım. Ama madem için öyle rahat edecek.
Yani şu halinde bir de mektup diye tutturup postaneye kadar gittin ya. Ya ne olurdu şu mektup işini ben halletsem ha? Ne olurdu?
Ne varmış halimde?
Ah Münevver anne, senin sesin bile çıkmıyor bak. Ya sana yine bir şeyler oldu. Ne olur kalk hadi hastaneye gidelim. Ne olur lütfen.
Birini aramanı isteyeceğim.
Sonra ararız. Hadi lütfen.
Bu bekleyemez oğlum.
Ben doktorunu arıyorum.
Tibet, üzme beni. Ben gittiğimi biliyorum.
Ama sen beni kimsesiz bırakıp gitmezsin ki.
Ah yavrum. Yıllar sonra yine küçücük yetimhanede eteğime yapışan o küçücük oğlan çocuğu mu oldun sen?
Bir tek senin yanında çocuk oldum Münevver anne.
Artık büyüme zamanın geldi çocuğum. Benim çok vaktim kalmadı.
Hayır. Hayır.
Onu çağır.
Onu buraya çağır. Bu yolculuğa üstümdeki yükü atmadan çıkmak istemiyorum.
Ne yükü Münevver anne? Neden bahsediyorsun sen?
Onu çağır.
Kimi? Kimi çağırayım?
Gülfem.
Gülfem?
Gülfem Sipahi buraya gelmek zorunda.
Ne? Ah sen beni ne cesaret... Sen beni ne cesaretle arıyorsun ya?
Sana bir adres yolluyorum. Hemen buraya gel. Hemen.
Vallahi Cücü ben bu adamın ne yapmaya çalıştığını bilmiyorum. Ama şu an o verdiği lanet adrese gidiyorsam ben eğer... bunun tek sebebi o iğrenç açıklamalarıyla ilgili düşüncelerimi yüzüne söylemek istemem.
Mutlaka PR'cısı kulağını çekmiştir. Ya da bizim bilmediğimiz bir akıl hocası var, hiç önemli değil. Sen ne sebeple gidersen git, bu bizim işimize yarayacak. Bu davet buram buram pişmanlık kokuyor. Buram buram.
Bu adam beni nereye çağırdı böyle ya? Aslan Kralcı'nın yeri serince seni ararım. İçeri girmeyeceğim. Ben sadece buraya o açıklama dediğin hakaret zincirine hak ettiği karşılığı vermek için geldim.
Gülfem, İçeri girmelisin.
Girmeli miyim?
Lütfen.
Münevver Hanım?
Hoş geldiniz.
Sen... Münevver Hanım sen ne alaka?
Biri bana burada ne olduğunu söyleyebilir mi lütfen?
Ben sana gerçeği söyleyeceğim. Sana bir yalanı yaşattılar kızım.
Ne olur Münevver anne, yorma kendini. Gözünü seveyim.
Sen kendi kardeşine düşman oldun.
Ben kardeşime falan düşman değilim.
Bitir. Bu kardeş kavgasını bitir.
Ben anlayamadım.
Sizin babalarınız bir. Babalarınız bir.
Evet, Cihan da ben de bunun farkındayız.
Cihan değil. Senin kardeşin Cihan değil. Gülru. Sen Salih Efendi'nin kızısın. Sen Gülru'nun ablasısın.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.